Günaydın arkadaşlar. Bugün çok heyecanlıyım. Niye biliyor musunuz? Çünkü Defne ile üniversiteye başladığımızın ilk günü. Ve şimdi beraber hazırlanalım. İlk önce üstümü değiştireceğim. Ee, hemen kapatıyorum ve üstümü değiştirip sizin karşınıza geliyorum. Heh, giyindim. Nasıl olmuşum? Kombinlerimi yoruma yazın. Şimdi gidip okul çantamı hazırlayalım size beraber. Ondan sonra da makyajımı yaparız. Çok az bir makyaj yapacağım çünkü üniversiteye başlıyorum yani. Yine de hocalar kızabilir. Ee, coğrafya, tarih falan kitaplarımı koyuyorum. Defterimi koyacağım. Telefonum nerede benim ya? Heh. Telefonumu elime alırım. Belki bir şey yaparsak diye tabletim, kalemliğim. Ve hazırız. Şimdi de makyaj yapalım. Şunu koyalım, telefonumu koyayım. O sırada Instagram'a video atacağım arkadaşlar. Aa, aklıma ne geldi şimdi? Defne uyanmadı. Dün de geç yatmıştık. Neyse ben hemen makyajımı falan yapayım. Ondan sonra uyanırız. Tamam, yeterli. Krem falan süreyim. Rujumu. Rujum nerede benim? Maskaram. Ee, farım nerede benim? Heh, far paletimi buldum. Çok az yaptım, evet. E, çünkü hafif bir makyaj olmasını istiyorum. Yeter. Şimdi birazdan çantamı alırım. Telefonumu alayım. Şimdi Defne'ye bakayım. Defne! Hala uyanmadın mı sen?
Üç dakika daha.
Defne geç kalacağız. yirmi dakika, on dakika kaldı okulumuza.
Bugün günlerden pazar.
Defne pazartesi.
Dur. Ne? Ciddi misin? Hemen hazırlanıp geliyorum.
Ben bile hazırlandım ya.
O be giyindim. Şimdi çantamı hazırlayayım. Akşamlar çantamı hazırlamayı unuttum. Bu fenerin burada ne işi var ya? Tabletim. Telefonumu elime. Defterimi. Tamam, hazırım.
Tamam Defne, hemen ben de çantamı alayım. Ondan sonra kahvaltıya inelim.
Kanki ben makyaj yapmadım ama.
Boş ver ya, okulun ilk günü zaten. Hadi gel.
Tamam.
Of, hadi asansör. Geldik, gel Defne. Ay kulaklığım çıktı.
Tamam. Şeyini alttan
Hemen çıkmamız lazım.
açılsana kapıyı ya.
Arkadaşlar
Bu kapı da inadım inat.
elimiz ayağımıza dolaştı. Biz hemen şimdi gidiyoruz, geliyoruz size video çek.
Evet, görüşürüz.
Evet çocuklar, şimdi bu bunları defterinize yazın lütfen.
Defne derse geç kaldık galiba.
Allah bismillah de.
Sakın sus.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba öğretmenim. <laughs> Biraz uyanamadık.
<laughs> Ee, gece
Trafik vardı. Çok özür dileriz hocam.
Çocuklar dersten yirmi yirmi dakika geciktiniz. Böyle gecikme olur mu?
ee, özür dileriz hocam.
Dileriz hocam.
Gerçekten trafik vardı.
Evet.
Yerinize geçin şimdi, beni değerlendirmeyin.
Evet. Tamam. Ee, bay bay. Kulaklığım nerede ya?
Ya sen de bırak bir.
Aha. Kulaklığım burada ama vermeyeceğim. Ya verir misin? Neyse ben senden sonra intikam alırım da şu an dersim var. Gel Defne.
Hocadan çok fena sıkıştık.
Vallahi ya. İşittik ya. Neyse dinleyelim.
Evet çocuklar, yazdınız mı bakayım? Şu iki arkadaşınız yüzünden sinirlendim gene. Evet çocuklar, şimdi bunların altını çizin böyle. Şimdi şeyden bakacağız çocuklarcığım, çocuklar lazım.
Şuralara. Bakın burası.
Çok acıktım arkadaşlar. Ders bir bitmek bilmedi.
Kurt gibi acıktım.
Evet.
Bir de hocadan azar işittik ya.
Kantinden bir şeyler alalım. İşte arkadaşlar.
Bura bir...
Merhabalar.
Merhaba.
Ablanın sesi nasıl ya?
Ben de ona benzettim. Böyle sesimi değişik yaptım.
Merhaba abla.
Ee, abla biz... E, bu neymiş ya? Çok garip. Neyse. Ee, ay Defne şu kıyafetler çok güzelmiş bu arada da. Neyse abla biz e, bir tane iki tane sandviç mi istiyorsun sen? Tamam.
Sandviç ve kahve.
Evet biz alıyoruz buradan kahvelerimizi. Kahve nerede kız?
O kola şuradan alıyoruz.
Ah, çok teşekkürler. Gel burada oturalım.
Para?
Siz hesaba yazın, biz veririz.
Olmaz. Şimdi vermelisiniz para.
Ya ama hanımefendi biz dedik ya okula başlamadan önce.
Para!
Tamam biz hemen verelim.
Tamam biz hemen şöyle verelim. Şu an yanımızda paramız yok çünkü.
<laughs>
Bak bir de yediler.
Bye bye. Arkadaşlar biz, biz okuldan gelmeden önce ya dedik yani gel biraz şurada oturalım.
Ah.
Bak Defne yine her bir kulaklığım düşüyor zaten. Gıcık oldu.
Merhaba beyefendiciğim. Ya da geçer misiniz lütfen?
Tabii.
Bismillah ya. Adamın sakalı çıkmış. Ay okul kıyafetleri çok güzelmiş kantindeki ya. Bir dahakine çöz.
Alsak mı?
Yanımızda para yok, bizi yine kal. Ördek. Ördek mi? Ben mi gözlerim şey oluyorum?
Yok, görmüyorsun kankim, yanlış.
Merhabalar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne kız?
Biz <laughs> merhaba da bizim gitmemiz.
<laughs> Bizim dersim. Aa, zil çalmış.
Aa çalmış.
Ah, hadi gidelim.
Vah vah ve ve.
Hadi gidelim.
Ah. Yetiştik derse.
Evet.
Hadi bakalım.
Merhaba hocam.
Merhaba kızlar.
Biz hemen yerimize geçiyoruz.
Tamam. Bugün ders istemeyeceğim. Sizi boş bırakacağım. İstediğinizi yapın. Bana ne? Hadi. Hadi. Siz ne yapıyorsanız yapın. Bana ne? Aslında ders istesem mi ya? Öğretmenler falan görür. Neyse ben rastgele bir şeyler yazayım. Ama siz yapmayın çocuklar. Boş bırakın. Bla bla.
Canım sarıyla yazmak istedi. Ne var? Ne bakıyorsunuz?
Hocam niye sesinizi sürekli farklı yapıyorsunuz?
Benim yeteneğim var kızım.
Evet, benim yeteneğim var, tamam mı?
Benim yeteneğim var.
Hep böyle art falan karalayalım. Bana ne?
Bana ne?
Hop.
Bu arada bonus kapayım. Evet, ne var? Siz de hörtlük gibi bakıyorsunuz bana.
Arkadaşlar biz videoyu kapatıyoruz. Okul çıkışında görüşürüz.
Uf, bugün de çok yorucuydu ama sona erdi neyse ki.
Evet. Evet, kurt gibi acıktım.
Ben de.
Yemeği ben mi hazırlayayım, sen mi hazırlarsın?
Valla bence dışarıdan da söyleyebiliriz. Pizza söyleyelim bence.
Olur, of, biraz oturalım. Gel çantamı bırakayım. Çok yorucu bir gündü. Ben biraz hamakta oturacağım. Teli.
Ben biraz yatacağım. Neyse ben de arayayım pizzacıyı.
Alo pizzacı mı? Pizza taksi mi?
Arkadaşlar az önce e, kimin sesi olduğunu merak ettiniz galiba. Annemin sesiydi. Annem geldi yurt dışına, o da bende yaşıyordu. Merak etmiş ama şimdi geri gitti. Merak etme yani, bir şey yok.
Ben pizza.
Defne hadi söyle artık ya.
Alo pizza taksi mi? Şey biz iki tane pizza almak istiyoruz. Arkadaşımla.
Tamam hanımefendi.
Ee, tamam kaç T L olacak?
Ee, bin yüz doksan dokuz.
Ne? Yok artık ya. Böyle şey mi olur?
Fuck. Çok pahalı kanka, iptal et.
Çok pahalı. İptal ediyorum tamam.
Hanımefendi ama hanımefendi. Allah.
Böyle şey mi olur? Kendim yapacağım pizzayı. İnat ettim.
Ee, Defne düşünmesek mi? Sence?
Hayır ya. Ben yapacağım. İnat ettim. İnat ettiğim şeyi başarırım.
Peki o zaman ben burada oturuyorum. Sen telefonuma bakayım ben birazcık.
Sen otur.
Kahretsin. Arkadaşım. Neyse hadi başlayalım.
Aa, zil çaldı, geleyim hemen.
Kim geldi ya?
Kim geldi? Tövbe tövbe.
Defne hala sinirli misin ya?
Evet. Çok pahalı değil mi?
Hmm.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba piz... Merhaba. Pizza istemişsiniz.
Ee, çok garip beyefendisiniz.
Buyurun.
Ama ben istememiştim.
İptal ettik biz.
İptal edemiyorsunuz.
Bu arada beyefendi bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Az önce sesinizi nasıl ikili yaptınız?
Yetenek kardeşim.
Tamam beyefendi.
Toba toba.
Gidin artık, bay bay. Tövbe yarabbim.
Gel hadi, madem geldi yiyelim.
Evet çok acıktım ya. Kulaklığımı bile çıkarmadım ya.
Adamlara sinir oluyorum.
Çok acıktım.
Çok sinir oldum adamlara.
Eğer bir daha...
Neyse ben keseyim şunu kankim.
Çok acıktım. Ah sana.
Ben keseyim şunu şurada.
Hı, tamam.
Ne?
Aa.
Allah'ım ya, ben sizi polise şikayet etmez miyim?
<laughs> Ya ne oluyor ya, ben açım burada, açım artık, ben de sinirlendim. Defne tamam, Defne tamam, sinirlenme.
Al gör.
Ben şimdi hemen güzel bir yemek yapacağım. Otur sen canım benim, otur.
Ya. Bu adamlara çok sinir oluyorum. Ben çok açım ya.
Defne.
Ben çok açım.
Defne tamam, ağlama. <laughs> Allah kahretsin siz pislikler.
Bu da ikizler.
Bu da ikizler burcu zaten hemen ağlıyor. Neyse <laughs> telefonum burada kalsın, ben hemen size güzel bir yemek yapacağım.
Arkadaşlar yani bir tarifleri aradım. Videoyu durdurdum. Hala devam ediyor ağlamaya. Neyse. Hadi biz bu tarifi yapalım.
Ya!
Defne sus artık ya. Neyse biz bu tarifi yapalım.
Çok sinirliyim. Evet, malzemeleri alıp geliyorum ben.
Arkadaşlar az önce Defne'nin sesi, Defne'yi zorla zar zor zorla e, markete gönderdim. Çünkü malzemeler elimde yoktu. Şimdi haline gelin bakalım.
Burayı da kapat.
Çünkü ben hiç yüzüne bakmadım. Ne oldu sana? Defne.
Hem kızgınım hem üzün, hüzünlüyüm. Nasıl ifade edeceğimi bilemiyorum. Ondan bu yüzdeyim.
Tamam, sen üzülme, ben buna yemeklerimiz geldi. Birazcık daha bekle. Ee, buradan ben bir içecek bakayım.
Direkt su doldur.
Tamam. Direkt su dolduruyorum arkadaşım. Hemen şunu koyalım arkadaşlar. Videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Defne'ye birazcık şey yapacağım da ben moral vereceğim. Hadi bak. <laughs> Arkadaşlar Defne iyi misin ya?
Onları polise şikayet edeceğim.
Sakın. Hadi gel arkadaşım, gel yemek ye birazcık sakin.
Çok açım.
İç suyunda. İç suyunda artık.
İlacımı versene.
Yarın mı? İlaç kalmadı ki evde. Neyse ben seni birazcık sakinleştiriyorum. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Defne'yi sakinleştirmem lazım. Hemen sonra birazcık videoyu başlatacağım. Çünkü size çok sürpriz bir geldim. Hadi bay bay. Arkadaşlar mutlu bir haberle geldim. Defne'yi sakinleştirdim. O sırada ben size sürpriz haberi vereyim. Biz Defne ile okulların açılması nedeniyle üniversiteye başlamamız sevinciyle bir tatile gideceğiz. Tamam arkadaşlar, yani e, part ikide tatil alışverişi vlogu gelecek. Part üçte de tatile gitme yolculuğumuz falan filan. Otelimiz e, yurt dışında tercih ettik. E, Amerika, Amsterdam gibi bir şey. Ülkeleri gezeceğiz. E, o zaman kapatıyorum. Çünkü biz Defne'yle yemeğimizi yedik. E, bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Part ikide görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Mayı unutmayın.
<laughs>
Hep sevgiyle kalın ve e, derslerinizde başarılı olun. Hep bizi izlemeyin. Derslerinize de iyi olun. O zaman bay bay.